Şimdi aşı olmayan bir insan kendi kendisini de tehlikeye atıyor. Başkasını da tehlikeye atıyor. Kendi ailesini de tehlikeye atıyor.
En az aşılanmanın olduğu illerin başında gelen Şanlıurfa'da vatandaşların aşı olması için bir çağrı da Şanlıurfa Müftüsü Ramazan Tolan'dan geldi. Müftü Tolan, tedbir aşıdır açıklamasında bulundu.
Tedbir aşıdır. Ama şimdi aşılamaya gelince bu defa yine sondan ikinciyiz şu anda. Çok kötü bir durum. Yani halbuki bir halkımız bu yani Urfalı, Şanlıurfalı halkımız yani bir iğneden korkacak bir durumu bence olmaması lazım. İşte burada hastalık azdır, bir şey olmaz nasıl olsa böyle geçer, öyle düşünmeyeceğiz. Çünkü bu hastalığın değişik tipleri tekrar aramıza yayılmaya başlıyor. Burada büyük bir tehlike var. Eğer biz bunu böyle düşünürsek bu bizim burada bir artış olacak. Yapacağımız aşılar bu yeni tiplere de engel olacak aşılardır. Biz hem dini görevimiz, hem vatandaş olarak görevimiz, hem akraba olarak görevimiz, hem Şanlıurfalı bir insan olarak da görevimiz. Hepimiz aşımıza en kısa zamanda olalım. Sağlık teşkilatımıza, kurumlarımıza, işte büyük idarecilerimizin emirlerine, işte tavsiyelerine hep beraber uyup bu işi inşallah başaracağız.